Arkadaşlar güneşten göremiyorsunuz ama koşa koşa geldim, hayvanların videosunu çekeceğim. Aa, bakın burada gazlar var. Bekleyin. Kazlara bak. Bakın.
Biz gidiyoruz. Bay bay.
Kazlara bak bak. Bak bak. <laughs> Bakalım başka ne var? Burada hiçbir şey yok.
Gel buraya.
Bekle, şunu da çek. Bekle. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Aa, tavuş kuşu. Tavuş kuşu. Gördüğünüz gibi. Şimdi atlara bakalım. Hadi arkadaşım atları göster.
Ayağımı yiyor.
Atlar nerede?
Bak bak ayağımı yiyor.
Atlar nerede? Arkadaşlar bu arada şurada bebek var. Gördüğünüz gibi. Bakın burada köpek var. Bakalım başka. Uy, çok tatlı. Arkadaşlar bay bay.